Evet, ana hesapta yeniden rank 2 yapıyoruz abi. Hayırlı uğurlu olsun. 13 galibiyet. Evet, 85 plus'lardan başlayalım chat. 1'den mi daha yüksek reytingli birini açarız? 2'den mi? Buyurunuz tahminlere. 1 diyenler bakalım bizlere kaç reytingli bir oyuncu açıyor. Üçgen. 2 diyenler evet. Hı. Salah, Ronaldo. Ay bu neydi ya? Neyse, her şeyi unuttuk, sıkıntı yok. Gelelim Ultimate doğum günü piklerine. Asıl mevzu burada. 1 mi 2 mi chat? Buyurun tahminleri. Yine rating tahmini. Evet, 1 diyenler bakalım ne açtı bizlere. Yavaş yavaş açacağız tabii. Üçgenle açmayalım. Girasi boşla başladık. Zenk Isco boşla devam ettik. Zenk Jota bir boşla daha devam ettik. Kelly bu da boş denir. 30K falandır bu. 30-40K falandır. Fodder yani. Son pick. Diaby. Bunlar satılamaz diye bir fena kart olmaması lazım diye tahmin ediyorum. 345K diyor Diaby. Şinasi'nin evlat geldi. Aynen aynen. Ucuz Mbappe. Aynen. Gel bakalım Diaby'yi alalım. 2 diyenler bakalım 92 geçiyor mu? Zenk. Kötü. Kötü kart maalesef. İkonla başladık ama bak sevindirir. Hadi devam etsin böyle. Ruben Neves boş. Sams bomboş. İyi, en azından farklı geliyor. Dejavu yaşamıyoruz. Zeng ağzımı açmayayım ben. Son. Yine Kelly. Evet, dostluk kazandı. Tebrik ediyorum. El sıkışın abi. Buyurun. Pöti'yi alayım buradan. Geçelim paketlere. 88 x 2 geliyor. Aha. Bir dakika, arkasında mı var? Mapileo mu bu? Evet, arkasında arkasında. Hadi be. Evet, 1 mi 2 mi chat? 85 çarpı onlara tahmin. Yüksek rating açan kazanır, buyurun. Üzdü bu ödüller beni ya. Bari bundan satılabilir bir şey açsın da para kasalım. Allah ödüller üzdü. Bir diyenler. Birthday. Ter Stegen'in arkasında, hadi bakalım. 2 diyenler 90'ı ne olur geçin ne olur. Hadi be. Kim bu? Zaccagni arkası. Hayırlı olsun. Harika VL.